bir birinci Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş altı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yedi yüz altmış bir. Karbonhidrat, yağ ve proteinlerin sindirimi ağız, mide ve ince bağırsakta mı meydana gelir, diye soran birine verilecek doğru cevap ne olmalıdır? Cevap, olası cevap, üç polisakkarit de sindirim süreci sırasında ağız, mide ve ince bağırsaktan geçer. Fakat bu durum oralarda sindirime uğradıkları anlamına gelmez. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Midede ise karbonhidrat sindirimi olamaz. Çünkü mide, F H amilazın çalışması için uygun değildir. Proteinlerin sindirimi de midede başlar, ince bağırsakta biter. Yağların sindirimi ise sadece ince bağırsakta meydana gelir. İkinci aşağıdaki tabloda verilen organik besin polimer ve monomerlerini hangi sindirim kanalı organlarında bulunduklarını X işaretiyle belirleyiniz. Cevap. Üçüncü karbonhidrat, yağ ve protein sindiriminde kullanılan enzimleri yazınız. Cevap. Karbonhidrat, amilaz, disakkaridazlar. Protein, pepsin, tripsin, kimotripsin, karboksipeptidaz, aminopeptidaz, dipeptidaz. Yağ, lipaz bir birinci Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.